Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda ne mi yapacağız? Bu videoda arkadaşlar sizinle birlikte görmüş olduğunuz gibi devlerimi 3. seviye yükseltiyorum abi. Şimdi ben buradan da inşaatçı üstündeki inşaatçı köyümün üstüne köyüne inşaatçı üstündeki inşaatçı köyüme gidersem eğer abicim buradan da görmüş olduğunuz gibi şöyle havai fişeklerimi 3. seviyeye bastığımı rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada sizlere tekrardan klanımı göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi Yiğit YT. Şöyle klan diyelim. Etiketini zaten görüyorsunuz şu an. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Aşağıda arkadaşlar içinizden biri Discord sunucusu var. Oraya da gelmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel bir sunucu. Desteklerinizi bekliyorum sunucu için arkadaşlar. Bir de kanalıma da abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Burada işte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 606.441 tane altınım var arkadaşlar. Ben bu altınları biriktirip belediye binamı 7. seviyeye basmak istiyorum arkadaşlar. Neredeyse şu an hiçbir şey yükseltemiyorum belediye binamı 7. seviyeye basmadığım için arkadaşlar. O yüzden belediye binamı 7. seviyeye basarsam daha da rahat bir oyun keyfi sunabilirim sizlere. Şöyle büyücü kulesini aslında 2. seviye yükseltsem mi diye düşünürken yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü belediye binamı 7. seviye yükseltmek için para biriktirdiğimi unutmuştum. Şimdi şuradan bir bu bir de bu yapamıyorum. Tamam neyse, şimdi de bir tanecik saldırı yapak. Şimdi buraya direkt dalalım. Nereden dalalım? Şuradan pardon. Şu üstten. Bakın bomba dağılamıyoruz. Doğru doğru dağılamıyoruz. Şuradan peki dalsak abi. Şöyle çık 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 çık. Şöyle buralara büyücüleri koyalım. Buraya da büyücü yürüyüşü yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Şöyle bir tanecik de iyileştirme büyüsü atalım oraya. Şuradan barbarlarımı salmak istiyorum abi. Onlar üstten gidecek değil mi? Mükemmel, mük bir savaş yapıyoruz şu anda abi. Şuraya da hemen şöyle bir tane büyü atayım. Abi kaçmayın oradan, sakın kaçmayın. Sakın ama sakın kaçmayın. <clears throat> Sakın kaçmayın o iyileştirme büyüsünden. Abi! Şifacılarıma vurmayın. Şifacılarıma vurmayın. Çizerim sizi abi. Şifacılarıma sakın vurmayın. Tamam. Tamam. Şu an bu maçı büyük ihtimalle alamayabilirim ama gayet güzel bir maç. Gayet güzel bir maç. Bayağı bir iksir aldım söylenemez. Bu arada Türk birine saldırıyorum. Umut STX Ayar diye bir kulübü varmış. Ama benim kulübüme katılsanız daha iyi olur arkadaşlar. <laughs> Ufaktan bir reklam da çakalım. Ya arkadaşlar bu köy rahatlıkla mükemmel ötesi bir şekilde köyü aldık diyemeyeceğim çünkü mükemmel ötesi alamadık. Normal aldık işte ya. Neyse. Şöyle belediye binasını da alalım. Yalnız mükemmel savaşmıyorum ya. Manyak savaşıyorum cidden.
Lan başka nerede var? Abi ben orayı görmedim. Harbiden ben orayı görmedim. Lan çıktılar oradan. Siz ne yapıyorsunuz oradan? Tamam. Onu patlatın bakalım abicim. Şu an sırf %100 almak için bekliyorum. Normalde hiç beklemem ya. Kupa almak için bekliyorum şu anda arkadaşlar. Bayağı bir büyücülerim ve okçularım bayağı bir vurduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bakalım duvar arkası vurdukları için tabii ki de hiçbir sıkıntı öyle de yok. Abi büyücülerim çok vuruyor ya. Gerçekten mükemmel ötesi büyücülerim var. Mük. Büyücülerim mük benim. Kaç? 1300 tane, 1300'de bonus geldi. Çok kötü. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.